Dönüşümde katılımcı modeller ne olur? Bunu arıyoruz. Neden? Çünkü kentsel dönüşüm projeleri hızla yapılıyor. Bazı projeler başarılı, bazı projeler başarısız, bazı projelerde çok tepkiler oluyor. O nedenle bu tür projelerin halkla birlikte, yaşayanla birlikte geliştirilmesi için yeni yollar arıyoruz. O nedenle Gaziantep'te bu çalıştayı düzenliyoruz. Beklentimiz Gaziantep'lilerin kendi geleceklerine ilişkin stratejileri, vizyonları, projeleri, programları almak, bunları gerekli yerlere iletmek. Bunlar kim? Başta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olmak üzere devletin diğer kurumlarına Gaziantep geleceğini şöyle kurguluyor diyeceğiz. Ee, niye Gaziantep diye sorarsınız. Gaziantep'te iki tane başarılı model var bana göre. Birinci model ee, tarihi eserleri öne çıkarak, kültürel mirası koruyarak Türkiye'de bir e, kültürel alanda bir model yarattı. Bu modeli herkesin bir şekilde kullanması lazım, kullanıyor. İkinci e, modeli ise özellikle Şahinbey Belediyesi'nin kentsel dönüşümde göstermiş olduğu yenilik e, modelleri. Bunları da dinleyeceğiz. Bütün bunları rapor ederek e, biraz önce söylemiş olduğum ilgili kurumlara vereceğiz.
Peki Gaziantep'te kentsel dönüşüm alanlarını gezme fırsatınız oldu mu? Bir de değerlendirebilir misiniz?
Gezdik. Zaten çok geldik. Gaziantep'e çok gidip geldik. Gaziantep'te çok kentsel dönüşüm projeleri yapılıyor. Belediye tarafından yapılan, yani belediye odaklı, TOKİ odaklı e, ve piyasa koşullarında yapılan e, projeler var. Bütün bunları değerlendiriyoruz. Başarılı olanlar var, eleştirilenler var. E, bu tüm Türkiye kentlerinde yapılan şeyler. Önemli olan başarılı yönleri alıp bu tür modellerden bunu, bu deneyimi başka kentlere transfer etmek. Amacımız o.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burada geldiğimiz noktada yaklaşık dört bin civarında konutun e, kamulaştırılması ve yıkımını gerçekleştirdik ve bunu problemsiz bir şekilde gerçekleştirdik. Yerine beş bin adet konut üretimi gerçekleştirdik. Ve bunları yaparken tamamen kendi imkanlarımızla ve vatandaşın e, talepleri doğrultusunda ve onların da rızasını alarak bu işi gerçekleştirdik. Ve bu yaptığımız çalışmalar Türkiye'ye örnek bir çalışmalar oldu. Ve bu alanda gerek İstanbul'da gerek Ankara'da ve başka illerde bu konuda e, sempozyumlara katıldık. Yaptığımız çalışmalar hakkında bilgi verdik. Tabiri caizse Şahinbey ayrı bir model olarak kentsel dönüşümde ortaya çıktı. Ve bu bizim modelimiz şu anda bütün e, bu konuya ilgi duyanlar tarafından araştırılıyor. Bugün de şehrimizde yine Dünya Bankası'ndan ve İstanbul'dan da katılımcıların e, olduğu bir çalıştayla e, yaptığımız çalışmaları onlara da anlatacağız. E, kentsel dönüşümde e, talepler, beklentiler bu konuları inşallah tartışma fırsatı bulmuş olacağız.
Çok teşekkür.
Sayın Başkanım.
Direkt tepki bu. O da nasıl yiyor biliyor musun? Çok sever. Ne bileyim anla eşine göstereyim ya.
Sayın Başkanlarım, Mimarlık Fakültesi Dekanım, değerli konuklarımız, Şahinbey Belediye'miz tarafından düzenlenen Kentsel Dönüşümde Beklentiler ve Katılımcı Yaklaşımlar Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valimizden gelen telgrafı arz ediyorum. Kentsel Dönüşümde Beklentiler ve Katılımcı Yaklaşımlar Çalıştayı'na nazik davetiniz için teşekkür ederim. Çalıştayın başarılı geçmesini diler tüm katılımcılara selam ve saygılarımı sunarım. Gaziantep Valimiz Sayın Erdal Ata. Sunumlarını gerçekleştirmek üzere Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nu kürsüye davetimi arz ederim.
Çok kıymetli Büyükşehir Başkan Vekilim, değerli Oğuzeli Belediye Başkanım, çok değerli İstanbul'dan gelen değerli hocalarımız, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve üyeleri, çok değerli katılımcılar. Kentsel dönüşümde beklentiler ve katılımcı yaklaşımlar çalıştayımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kentsel konusu, kentsel dönüşüm konusu dünyanın gündeminde olan ve bütün ülkelerin başarmak istediği bir konu. Fakat e, o kadar da kolay bir konu değil. Bu konunun birçok boyutu var. Hem tartışılması gereken hem beklentiler bu konuda gerçekten çok yüksek ve modellemeler konusunda da çok çeşitli alternatifler tartışılıyor. E, işin hem maddi boyutu var hem katılımcılar, yani kentsel dönüşüme yapılacak bölgelerle ilgili vatandaşların beklentileri çok farklı. Bunların hepsini memnun edecek bir çözüm üretmek elbette zor. Fakat e, olabildiğince e, en Çok beklentiyi karşılayan ve en az maliyetle ve yöresel mimari izlerini taşıyan, e, insanları bulunduğu ortamdan çok farklı ortamlara taşımadan yapılabilecek bir kentsel dönüşüm herhalde en başarılı olacak diye düşünüyoruz. Biz Gaziantep'te Şahinbey olarak kentsel dönüşüm çalışmasını beş yıldan beri yürütüyoruz. Bu çalışmamızda e, vatandaşlarımızın talep ve beklentilerini en başta e, karşılayacak şekilde.